Tarsus İdman Yurdu Karacabey maçı başlamak üzere. Playoff için oldukça oldukça önemli bir maç. Tarsus İdman Yurdu son dört maçını kazandı. Karacabey ise son sekiz maçını kazandı. Başladı. Sol taraftan Gökhan Meral çıktı. Eren Keleş pası Hakan Demir, Abdülsamet, Erman Bulucu. Açıldı top Sefa'ya doğru. Sefa içe doğru çekti topu. Şimdi Hakan Demir'le oynadı. Hakan'ın pası Niyazi Batuhan, çok iyi bir pas. Orta arka direğe doğru gitti. Şimdi Gökhan'ın önünde kaldı. Gökhan vuruşu defanstan döndü. Batuhan hemen paslaşarak kullandı. İçeriye penaltı, penaltı bekliyor orada. Oyunu devam ettirdi hakem. Tepki gösteriyor orada Niyazi Batuhan sanıyorum. Kendisine faul yapıldığını söylüyor. Offside'den Doğan Endirek atışı. Gönderdiği yerde Arkın. Şimdi Hakan. Niyazi Batuhan aldı topu. Güzel bir gidiyor Niyazi Batuhan. Ortasını yaptı, gol pozisyonu. Eren Keleş dokunamadı orada. Kaleci Veysel Sapan topu tutmayı başardı. Tekrar Erman. Volkan. Volkan sol tarafta Gökhan'la oynadı. Şimdi Alperen Pak. Abdülsamet aldı. Abdülsamet şut pozisyonunda. Abdülsamet bıraktı Alperen'i. Alperen'in pası Niyazi Batuhan sol tarafta Eren Keleş. Ortasını yaptı Abdülsamet. Olmadı, kaçtı pozisyon. Out. Mevlüt. Şimdi uzun bir top defansın arkasına Abdülaziz kafayla çıkarttı. Niyazi Batuhan, Hakan Demir. Handbol verdi hakem. Karacabey lehine. Gökhan ortasını yaptı. Havalandı top. Tekrar içeriye doldurulan top. Abdülaziz iyi kapattı orayı. Şimdi Niyazi Batuhan'a doğru attı. Orada sanıyorum Abdülaziz'e Abdülaziz'e bir müdahale oldu. Tarsus Martı futbolcular Hakemin çevresindeler. Sefa. Niyazi Batuhan. Tekrar kazandı. Sefa. Hakan. Sefa. Aradan iyi top. Kaleci. Eren Keleş. Eren Keleş gol attı. Tarsus İdman Yurdu. Maçın on dokuzuncu dakikasında Sefa'nın çok güzel ara pası. Eren Keleş gitti. Dokundu, gol attı. Karacabey karşısında bir sıfır öne geçti. dokuz numaralı oyuncu araya girdi, aldı topu. Şimdi Uğur Mustafa. Abdülsamet bırakmadı onu. Gökhan. Gökhan'ın pası Hakan Demir. Hakan Demir'den tekrar Gökhan. Uzun top. Niyazi Batuhan geriden çıktı. Niyazi Batuhan şimdi yerde kaldı. Oyna diyor. Hayret edilecek bir karar. Ve şimdi yani Niyazi Batuhan'a çarptı top. Şimdi Sefa, Niyazi Batuhan, Hakan Demir, tekrar Niyazi Batuhan. Artun'a gelecek mi? Şimdi Alperen Pak. Alperen, Alperen. Sol tarafta Eren Keleş bomboştu. Onu görse daha iyiydi sanki bu pozisyonda. Sefa. Tekrar Hakan, uzun top. Döndü şimdi Sefa geldi, aldı topu. Sefa. Sefa götürüyor. Pası. Niyazi Batuhan offside bayrağı kalktı Niyazi Batuhan için. Yine kritik bir bayrak. Maçın yirmi dokuzuncu dakikası. Hemen başlattılar oyunu. Tamam. Mevlüt. Eren. Abdülsamet. Artun. Geri pası. Faul verdi hakem Abdülsamet'in hareketine. Sol tarafta Hakan. Sergen. Sergen. Şimdi Mevlüt çıktı boşa. Mevlüt. Siliyor Hakan Demir şimdi.
Niyazi Batuhan. Yanında Sefa. Sefa aradan Niyazi Batuhan tekrar Sefa'nın önüne. Sefa gitti. Sefa. Sefa yerde kaldı. Oyna diyor hakem. Açık bir faul olması lazım. İlginç kararlar veriyor bugün Ordu hakem. Evet. Attılar bu topu. Hakan Demirgil de araya aldı. Alperen'den Abdülsamet. Şimdi Erman Bulucu. Abdülsamet girdi. Abdülsamet döndü geriye Sefa. İlk yarı bitti. Ortayı yapsa iyiydi sanki. Tarsus İdman Yurdu bir, Karacabey sıfır, ilk yarı sonucu. Maçın ikinci yarısı başladı. Tarsus İdman ilk yarıyı Eren Keleş'in golüyle bir sıfır önde kapatmıştı. Mevlüt sol tarafa doğru uzun bir top gönderdi. Şimdi Bekircan'ın pası içeriye doğru, orta tehlikeli bir kafa vuruşu geldi Devrim'den. Ancak isabetli olmadı bu out. Aziz kale atışını kullandı. Alperen Pak aldı göğsüne. Abdülsamet. Aldı. Sefa Demir sürüyor. Alperen iyi top. Offside yok. Geriden çıktı. Ama offside kaldırdı hakem. Niyazi Batuhan direkt. Hakan Aslan sanıyorum. Şimdi sağa döndüler. Mevlüt. Mevlüt'ün pası. Gökhan aldı. Alperen iyi çevirdi. Gökhan geriye çıktı. Gökhan. Gökhan. Gökhan gol pozisyonu. Golü atan Niyazi Batuhan. Gökhan çok iyi götürdü topu. Niyazi Batuhan ağda at dedi. O da golü attı. Tarsus İdman Yurdu elli ikinci dakikada iki sıfır öne geçti Karacabey karşısında. O sanıyorum doksan yedi numaralı Sergen. Şimdi Karacabey atağı tehlikeli bir şekilde gelişti. Devrim ortaladı. Son Abdullah sağa doğru yöneldi. Abdülsamet sekti, aldı topu. Pası Arkın gidiyor. Arkın. Arkın gitti. Arkın kesti topu. Niyazi Batuhan. Niyazi Batuhan vuramadı topa. Arkın topu döndü. Kendi kesti ama olmadı. Devrim pası atan. Sağ taraf boş. Berk. Berk'in vuruşu Abdülaziz. Abdülaziz aldı topu. Sağ tarafa doğru elle Başlatıyor oyunu Sefa. Şimdi Hakan Demir. Hakan Demir. Geri pası Veysel. Bir hata. Artun. Artun bıraktı Niyazi Batuhan. Elinden döndü diyor. Ama hakem aynı görüşte değil. Korner diyor.
Dedi hocam, bir gün barajda yemek yapalım.
Melih.
Bir yer buldum, keşfettim. Dedim yaparız ya Hakan.
Melih'in pası sağ tarafta Sadık.
Şey kaldı.
Güzel.
Orada düğün müğün işi yok herhalde.
Ceza sahası içinde Veysel sürüyor.
Ha yok, burada bir de şey var.
Bir vuruş. Mustafa fazla çıktı. Korner diyor hakem. Şimdi sola doğru.
Hak etti buraya gelsin.
Soldan ilerlemek istediler. Bırakmadı Alperen Pak şimdi. Avantaja bıraktım dedi.
Yani tam tehlikeli zamanlara geldi.
Bir sarı kart çıktı Derman Bey. Bir atışı daha kullanacak Karacabey.
İslam Yasin.
Bir atışı kullandı. Şimdi patladı. Diğer oyuncu vurdu. Barajdan döndü. Abdullah'ın vuruşu da oldu. seksen dördüncü dakikasına giriyoruz şu anda, normal süre. Bir sıfırlık üstünlüğü sürüyor Tarsus İdman Yurdu'nun. Gökhan çok iyi çıkarttı bu topu. Sadık. Sadık'ı bırakmıyor Cengiz Özgün. Cengiz Özgün.
Oo, hocam engelleme var be.
Sadık'la gerginlik yaşadı. Kaç. İkisine de sarı kart gösterdi. Topu. Hakan. Yanında Yılmaz Basravi. Yılmaz aradan çıktı Yılmaz. Yılmaz. Yılmaz yerde kaldı. Oyun sürüyor. Alperen kaybetti topu şimdi. Hakan aldı. Taç. Sefa geldi. Taç atışını kullandı. Azat Filiz. Pası güzel. Hakan Demir. Azat geldi. Azat. Azat kaleci Veysel. Şimdi Yılmaz Basravi'nin önünde kaldı top. Bıraktı Yılmaz Basravi. Taça bıraktı topu. Şimdi tehlikeli bir pozisyon. Abdülaziz iki hamlede aldı topu. Son altı haftaya bu şekilde on altı puanı sığdırmış olacak. Tarsuslu çocuklarımızın görev aldığı son altı maçta on altı puan. Tabii çok büyük bir başarı. Evet, henüz maç bitmedi ama gerçekten harika bir şey bu. Gol pozisyonu son anda vuramadılar topa. Şimdi maçı da bitiriyor hakem. Yurdu Önemli rakibi Karacabey'i iki sıfır yenmeyi başarıyor. Son sekiz maçını kazanan Karacabey e, Tarsus'ta üç puanı bırakıyor. Tarsus İdman Yurdu da böylece playoff iddiasını biraz daha güçlendiriyor. Evet. Playoff iddiası, iddiasını sürdürebilmesi için tabii bu maçı mutlaka alması gerekiyordu. Daha henüz her şey bitmedi. Daha çok çalışması lazım takımımızın. Hala bizden avantajlı olan takımlar var. Ama bu takım böyle gittikçe, birbirlerine inandıkça, hocalarına, teknik kadrosuna inandıkça, birbirlerini sevdikçe her şey güzel olacak diye düşünüyorum.